Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlarınız, mutlu akşamlarınız olsun. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, kolektif bir açılımla tekrar sizlerle birlikteyiz. Zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım olacak. Bana ve videoma <clears throat> ne zaman denk gelirseniz alacağınız mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bunlar kolektif olduğu için bu açılımlarda sizler kendi hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. Dekontlarınızı aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Ben kanalımı takibe alan ve videolarımı beğenen gönül dostlarıma niyetliyim. Emek veriyoruz. Emeğimizin saygısını da bu şekilde görmeyi temenni ediyoruz. Özel danışmanlıklarımızda tarot bakımı, sufa, sufalı, katine açılımı, yüzde yüz sonuç veren evok aşk açılımı yapmaktayız. Buna ek olarak çalışmalarımızda geri döndürme çalışmaları, bağlama çalışmaları, üçüncü kişileri aradan çıkarma, biten ilişkinin yıldızını enerjisini tekrar yükseltme, engelleri ortadan kaldırma, e, üzerinizde negatif enerji var mı, varsa bozma, yoksa koruma gibi birçok çalışma seçeneklerimiz mevcuttur. Hepsini WhatsApp üzerinden yazarak asistanımdan detaylı bilgi alabilirsiniz. Evet, sizler niyetlere dahil olurken ben de harf kesemi aldım. Birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bugünün harfleri Doruk'un D'si, Zeynep'in Z'si, Emre'nin E'si, Jale'nin J'si, Ali'nin A'sı, Vedat'ın V'si, Gökhan'ın G'si ve Yeşim'in Y'siydi can dostlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Evet, sizlerle şöyle bakalım aklınızdaki kişide son durumlar, anlık ve güncel enerjide neler mevcutmuş.
Evet. Bir bakalım eril ve dişil konuşturma kartlarımızda. Önce erille başlayalım. Eril enerji dişil enerjinin karşısında olsaydı ona ne söylemek istermiş? Evet, şöyle diyor. Seni üzmek istemiyorum ama anlatıyorum, anlatıyorum, anlamıyorsun. Sana olan sevgimin derecesini ve sensiz yaşayıp yaşamayacağımı görüp tartacak zamana ihtiyacım var. Arayamadığım kusura bakma diyen bir eril enerji karşımızda hakim. Peki bakalım dişil enerji ne diyecek? Peki attı kendini, bir tane attığı için alacağım. Dişil enerji yeniden başlamak istiyor. Şimdi seninle aramızdaki her şeyi yakıp birlikte yeniden doğma zamanındayız. Evet, dişil enerji ikiz alev rakamıyla geliyor ve yeniden başlamak, yeniden bir arada olmak istediğini söylüyor diyebiliriz. Evet, bunlar birbirinize söylemek istediğiniz cümlelerdi. Bir bakalım sizlerle aklınızdaki kişi şu an, şu anda nasıl bir ruh hali içerisinde? Evet. <clears throat> Şimdi can dostlarım, aklındaki kişi nasıl bir ruh halinde? Bir kere yorulmak bilmeyen bir ruh hali var. Ee, şimdi uzun zamandır etrafında büyük hızla gerçekleşen olaylar varmış. Kendisi e, şu anda bunlara dair yaratıcı çözümler bulmuş gibi. Yani daha akıllı, daha kararlı, idealist, yorulmak bilmeyen bir enerji içerisine girmiş. Arzularının peşinde, tutkularının peşinde, yapması gerekenlerin peşinde dört nala koştura koştura gittiği bir süreci var. Çünkü e, hani bazı konularda almam gereken her şeyi aldım. Öğrenmem gereken her şeyi öğrendim. Şimdi hareket, şimdi bereket zamanı. Hayatımda daha e, iyi bir fırsat benim için olamaz. İyi bir fırsatım var. Beni, beni bu işin sonu ödüllendirecek. Yani aslında attığım her adımın sonu benim için bir başarıya getirecek. Ben de bir başarı yaratacak ve ben e, hani geleceğime imza atmış olacağım. Bu yüzden e, bir şeyleri yok sayamam, bir şeyleri yok e, benimseyemem. Hareketliyim ve hareketlerim konusunda hızlıyım, kararlıyım, korkmuyorum.
Bana sunulan fırsatları artık güvenle kabul ediyor, tuttuğum altın oluyor ve başarılı bir zaman dilimi içerisine hızlı adımlarla, hızlı eylemlerle, hızlıca kararlarımı vererek bu e, doğrultuda dediğim gibi dört nala koştura koştura aslında gidiyorum dediği bir süreci var. Kararlarından kesinlikle korkmuyor. Yani aldığım kararlar benim için kesinlikle güzel kararlar. Gelip geçici kararlar değil. Ee, beni mutlu sona götürecek, hayatımda köklü değişimler yapabileceğim, zaferler belki elde edebileceğim kararlar ve adımlar. O yüzden ben adımlarımı yok sayamam. Ben kararlarımı yok sayamam. Artık kararlarımın peşindeyim dediği bir süreci var. Ve bu sayede zafer elde etmek var. Bakın kişinin gündeminde zafer, başarı, iyi haberler yolda. Artık toplum tarafından tanınmaya başlamış. Yaptığı işlerden, attığı adımlardan, geleceğe dair işte eylemselliklerinden artık toplum tarafından bir şeyler e, kabullenişe geçmiş, bir şeyleri oldurmaya başlamış gibi gözüküyor. Ve bu süreçte zafer var, bu süreçte olumlu süreç var ve e, bütün egosal yanı, bütün yanlışlıklar tamamen bitmiş gibi gözüküyor. Kişi e, bugüne kadar maddi şeylere gereğinden fazla odaklanmış. Olumsuz ya da korku dolu düşünceler içerisinde boğuşmuş gibi gözüküyor. Ve bu yüzden e, ben bir şeyleri olduramıyorum, bir şeyleri yapamıyorum ve eksiğim dediği bir döngüsü söz konusu diyebilirim. Ee, yanlış bir kapana kısılmış, yaptığı hatalar, yaptığı yanlışlar doğrultusunda ilerleyememiş gibi gözüküyor. Ee, ve hayatında adım atmak konusunda da çok sıkıntıya düşmüş bir vaziyet içerisinde. Gündeminde, anın enerjilerinde aklınızdaki kişinin süreci bu şekildeydi. Ruh halinde ve gündeminde şu an böyle bir vaziyette ilerlediğini bizlere söylüyor. Peki sizlerle bir bakalım bir de detaylı olarak. Sana geri dönmeyi düşünüyor mu? Adım atmayı düşünüyor mu? Aklındaki kişiden bir eylemsellik sana dair gelir mi diyelim. Bir bakalım anın enerjilerinde eylemsellik konusunda neler gün yüzüne çıkacak. Bazılarımız ters dönmüş. Evet. Bakalım eylemselliklerde geri dönüşler konusunda aklındaki kişiden neler var? Anahtar, mezar, çaba, hayat ağacı, balık.
Ay, dağıttık buraları da. Şimdi can dostum, aklındaki kişi geri dönmeyi düşünüyor mu? Bir kere e, bu sefer geri dönüş köklü olacağı kesin. Sağlam olacağı kesin. Yani bu geri dönüşte bir adım atılacaksa, bir niyetin içerisine girilecekse temelini sağlam oturtacağız diyor. Yani e, her şey konuşulacak, her şey çözüme kavuşacak. Öyle başlayacaksak, öyle bir ilişki yaşayacaksak bir arada olacağız. Yani gelip geçici bir aşk olmayacak bizim için. Gelip geçici bir süreç olmayacak. Sağlıklı ve huzurlu bir dönem olacak. Asla barışırsak, asla bir arada olursak problem istemiyorum, sıkıntı istemiyorum, sorun istemiyorum. Birbirimizi anladığımız, birbirimizi idare ettiğimiz, birbirimize şefkat gösterdiğimiz, birbirimiz için değer, kıymet bildiğimiz adımlar içerisinde ilerlemek istiyorum. Ha, benden varsan bu şekilde ben varım. Evet, problemler olabilir. Evet, sıkıntı olabilir. Gerçekten ilişki içerisinde probleme düşebilir, sıkıntıya düşebilir. Zaman zaman tartışabilir ve kötü olabiliriz. Ama kopamayız. Ama kopmamalıyız. Bu sefer barışma olursa çaba olacak, emek olacak. İnandığımız amaçlar uğruna mücadele etmekten gocunmayacağız. Gereken savaşı, gereken eylemi vereceğiz. Anca bu şekilde bir yola çıkarım. Anca bu şekilde senden bir arada olurum. Bunun haricinde ben ee, bu ilişkiyi çözemem. Bu ilişkideki e, sorunları ortadan kaldıramam. Yani savaşlar verilmesi, emekler verilmesi, çabalar verilmesi gerekiyor. Ben de, sen de. Bu tek taraflı olmaz. Tek birimizin verdiği çaba, tek birimizin verdiği emek. Hiçbir yola gidemeyiz, hiçbir yolda kat edemeyiz. Bu yüzden ya bitelim ya tam olalım dediği bir süreci var ama tam olmayı da çok istiyor. Çünkü gerçekten hayatıyla ve geleceğiyle ilgili adım atmak konusunda, bir şeyleri eylemselliğe dökmek konusunda kendi dünyasında çok niyetlere girmiş diyebilirim. Bunun haricinde geri dönmeyi düşünüyor mu dediğimizde bakın zaten çözüm odaklı. Hani ya bitirelim ya da köklü çözüm bulalım derken o bitirelimden de hani laf olsun diye söylediği bir enerji var burada. Daha çok burada toparlamak isteyen, köklü değişimlerinizi yapmak isteyen, yani yüzünüzü güldürecek köklü değişimler olsun isteyen bir süreci kişi de hakim diyebiliriz.
E, mutlu mu? Tabii ki yaşanan olumsuzluklar ve sıkıntılı süreçler onun mutluluğuna hep gölge düşürmüş. Aslında ilişkinizin mutluluğuna gölge düşürmüş. Biz ne kadar mutlu, mutluyuz desek de iki saat mutlu olmuş, üçüncü saat hep bir sıkıntı, hep bir problem içerisinde boğuşmaktan aşkı, tutkuyu yaşayamamışsınız. Tutku varken, aşk varken kırıp kırılmış, kırmışsınız, kırılmışsınız. Her iki tarafta birbirini üzmüş. Her iki tarafta aslında daha sevgiliyken ya da daha bir ilişki içerisindeyken diyelim, ee, hep bir korku ve tedirginlik yaşamış. Bitecek miyiz? Ay her şey yarım kalacak mı? Evet, hayallerimiz var, sevgimiz var ama bir noktada bize e, kötü bir son bekliyor mu? Biz ayrılık yaşar mıyız? Biz biter miyiz diye taraflardan her ikisi de düşünmüş olabilir olarak yansımış buraya. Şimdi sonuç itibariyle geri döner mi? Geri döner. Geri dönmeye niyeti de var. Bunun için ama benim de senin de çaba verdiğini görmeme, birbirimizin toparladığına, yani birbirimizle el ele verip açık konuşmak gerekirse birlikte bir yola çıkabiliriz. Birlikte bir şeyleri oldurabiliriz. Ama dediğim gibi bu el ele verdiğimiz süreçte de yapılması gereken, konuşulması gereken her ne varsa ben bunu konuşmaya da bu konularda seninle ilgili, seninle olan sürecimde de çözümler bulmaya niyetliyim diyor. Ve barışma konusunda bakın kişi e, çok beklenmedik zaten kayıp ve kaoslarla ayrılmışsınız. Arada tartışmalar, uyuşmazlıktan açığa çıkan olumsuz enerjiler, birbirinizi can yakan veya sıkıntıya götüren durumlar, bunları yaşamışsınız. Aklınızdaki kişi bazı konularda bilge ve olgun davranamamış, düşünerek belki hareket etmemiş ya da edememiş. En büyük sıkıntı burada gün yüzüne çıkmış. Bu ilişkide en büyük sorun e, sıkıntılara sabır gösterilmiş. Sıkıntılar oturulup konuşulmamış. Sıkıntıların üzerine hep bir sayfa çekilmiş, hep görün, görmezden gelinmiş ya da hep sıkıntılar ve sorunlar anlık, saniyelik, o anlık durumlarda çözülmüş, devamı toparlanmamış, devamı sıkıntıların giderilmemiş. İşte en büyük aslında problemi de sıkıntıyı da beni dinleyen gönül dostlarım burada yaşamışsınız. Yani e, bu da aklınızdaki kişi de bunu çok net şu anda farkına vardı bir döngüde. Yani biz acele etmedik. Biz süreci zamana bıraktık. Öfke doğuracak durumlarda, problemlerde, sıkıntılarımızda bile sabrımızı koruduk. Belki bir şeyleri konuşsaydık ya da alttan aldık. Bir şeyleri konuşsaydık, bir şeyleri toplasaydık bugün belki bu noktaya gelmezdik. Ama biz sıkıntılarımızı yok saydık, problemlerimizi yok saydık ve her problemin, her sıkıntının üstüne kendi dünyamızda bir yenisini daha ekledik. O yüzden ee, Nasıl denir? Birbirimizi eksik kaldık. Ama ben bilgeyim. Ben artık olgunum. Düşünerek hareket eden, ne istediğini bilen bir enerji içerisine artık girmeye başladım. Bu konuda dediğim gibi el ele verirsek hiç kimse karşımızda duramaz. Biz istersek birleşiriz, biz istemezsek ayrı düşeriz dediği bir süreci hakim diyebiliriz. Evet, birden üçe kadar sayı tutacağım ve şu anda, tam da şu anda aklındaki kişi karşına geldi. Şu an elini kalbine koy, onu düşün, onun ismini geçir. Birden de üçe kadar bir sayı tut. Bakalım olumlu olumsuz sana söylemek istediği cümle ne gelecek? Bir numara, aklındaki kişiden şu anki cümlen. Sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız. Karma çalışması yaptırman lazım. İki numara, aklındaki kişiden cümlen. Seni çok özlüyorum oldu. Ve üç numara, aklındaki kişiden cümlen karşında olsa sana dermiş ki aramak istiyorum ama korkularım var dedi. Evet, bizler de o halde ne diyoruz? Bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgili evrene geri iade ettik diyelim. Özel çalışmalar veya özel danışmanlıklar almak isteyen gönül dostlarımız WhatsApp numaramız dediğimiz gibi yorumlarda sabitli. Ee, geri döndürme, bağlama her işlemi yapıyoruz. Hepsininle ilgili detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Bunun haricinde de e, kanalımızı takip olan, videomuzu beğenen herkes niyetlerimize dahildir. Allah nasip ederse yarın on dört sıfır sıfırda tekrar bir aradayız. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.